Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. <clears throat> Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sevgili canlar size neler söyleyecek. Evet sevgili koçlar, duygusal anlamda biraz yoğun, biraz kafa karışıklığı, biraz özlem dolu, e, ikilemler içinde olacağınız bir haftaya başlamış olabilirsiniz. Bazı koç burçları kendilerini tutsak gibi hissedebilirler. Yani işte gitmek istedikleri, yapmak istedikleri belki birçok şey var ama şu anda e, olmuyor. Bazı şeylerden dolayı, işte bazı sorunlardan dolayı kendilerince bazı engellerden dolayı elleri kolları bağlı. Bu da onları birazcık huzursuz ediyor olabilir. Kısa zamanda alacağınız bir haber, ailenizle bağlantılı. Ee, bu bir maddi giriş olabilir, para olabilir. Sevineceğiniz bir gelişme sizi mutlu edecektir sevgili canlar. Hani böyle boşa kürek çekiyorsun, yazık, yapma, işte sonu olmayan bir şey için umut etme vesaire vesaire konuşurlar ya. Aslında niyetin her neyse e, vazgeçme, e, kararında dur. Çünkü sonunda insanları şaşırtacak büyük gelişmeler var. Bu hafta gerginlikler olabilir. Bu hafta herkesin ettiğini, ektiğini biçme zamanı olabilir. Bu hafta e, kim doğru, kim yanlış, kim dost, kim düşman bunları öğrenebilirsiniz. Evet, dinlenin, kendinize ılımlı hareket edin. Finansal konularla ilgili, parasal konularla ilgili büyük bir gelişme olacak. Ee, belki ödemeler, faturalar, belki yeniden bir likit akışı, limit akışı gündeme gelecek arkadaşlar. Bu hafta biraz yoğun ama lütfen kimseyle tartışmayın. Tartışmamaya dikkat edin. <clears throat> Çünkü <clears throat> farkında olmadan kırıcı olabilirsiniz. Evet sevgili genç koçlar, eğitimde eğitim alan koçlar şöyle diyeyim. Biraz böyle bir vazgeçmişlik var sanki derslerden, okuldan sıkılmalar var ama yapmayın. Mücadele ederseniz siz başarılısınız ve bunu da başaracağınızdan emin olabilirsiniz. Belki önünüzde zorlu birkaç sınav olacak. Belki okulu bitirdiniz, e, yüksek lisans yapmayı düşünüyorsunuz ya da işte bir eğitim almak istiyorsunuz, yabancı dil eğitimi vesaire. Bununla ilgili belki bir sınavınız var. Dikkatli olun. Evet sevgili koçlar, sakinliğinizi koruyun. Sallantıda olabilir bazı işleriniz. Yaprak titremiyor ya, ben ne yapacağım dediğiniz bir olayın, işinizin bakın hızla olacağını görebilirsiniz. Hafta sonuna kadar ılımlı hareket etmenizi öneririm.
Evet, eşinden ayrılmış, çocuklar yüzünden mahkemelik olmuş. Diyelim ki bir koç bayanısın, eşin çocuklarını vermemekte ısrarcı veya bir koç beyisin, çocuklarınla, çocuklarını almak istiyorsun ama karşı tarafla anlaşamıyorsun. Bunun yüzünden biraz karamsarlık olabilir. İnşallah her şey yoluna gider. Evlilikler de gündeme gelebilir. Evlilik teklif edebilir, evlilik teklifi alabilirsiniz bu hafta. Hatta söz nişan gündeme gelebilir. Sevgili koç, ailenle vakit geçireceksin. İşlerinin planını yapacaksın. Belki bir kaçamak yapacak kimileriniz söyleyebilirim. Duygusal olarak kendini net ifade edemezse de bir anda belki de patlayıp karşısındaki insana duygularını anlatacak bazı sevgili koçlarımız. Evet, maddi manevi zenginlik, huzur ama bu hafta dediğim gibi şöyle biraz e, sakin sakin davranın. Borç içinde kıvranıyorsun, sıkıntıdasın, ödemelerin çoğaldı, ne yapacağım diyorsun. E, kendince depresyona girdin, her şeyden vazgeçtin, hiç yapma. Hiç ummadığın bir anda gelecek bir para, bir kazanç kapısı gerçekten bütün meselelerinizi halletmenize vesile olacaktır. Çocuk e, isteyen evli bir çift iseniz, bunun için belki tedavi e, yöntemine başvurduğunuz birkaç sefer olmadı ama tekrar denemek istiyorsunuz. Deneyin, her şeyin hayırlısı, mucizeler Allah'tan bitmez. İnşallah sizin kucağınıza da güzel bir evlat verir sevgili canlarım. Evet, tekrar bir açalım kartlarımızı. Vallahi çocuklar boğazım ağrıyor bugün. Üşüttüm mü nedir? Saat şu anda e, gece iki. Bugünüm yoğundu ama bu saatte de sizi e, ihmal etmek istemedim. İlacımı aldım, videonuzu çekiyorum. Evet sevgili canlarım, deniz aşırı yolculuklar gündeme gelebilir. Ailenizden birini göndermek isteyebilirsiniz yurt içi yurt dışı yolculuklara. Fakat biraz tedirgin olabilirsiniz. Risk almaktan çekinmeyin. Denemekten fayda, yani denemekten bir şey olmaz. Bence denesin veya deneyin. Aşk hayatınızla ilgili geçmişten gelen birisi, belki kafanızda, belki uzun zamandır hasretini çektiğiniz birisi, belki görmeyi arzuladığınız birisi, tekrar bir karşılaşmak isteyebilirsiniz, görüşmek isteyebilirsiniz. Dediğim gibi bazıları kendilerini e, hapiste hissedebilir. Eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamıyor gibi hissedebilir ama öyle değil. Yıldızınız parlıyor.
Güzel bir döneme gireceksiniz. Bu hafta dostu düşmanı göreceğiniz bir hafta. Bu hafta kim iyi kim kötü bunların farkına varacağınız bir hafta. Eklem ağrılarına dikkat edin. Gribal enfeksiyonlar olabilir. Ani bir haberle bir yolculuğa da çıkabilirsiniz. Biraz tedirgin gideceğiniz ama sonunda çok mutlu olacağınız bir yolculuk gibi gözüküyor İnşallah. Kafanızdaki soruların cevabını alacağınız ve e, dinlenerek kendinizi net olarak bulacağınız bir hafta gibi geldi bana. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hayırlı, bereketli, sağlıklı bir hafta diliyorum. Tabii ki savaş olmasın. Tabii ki binlerce çocuğumuz ölüyor. Allah'ım korusun kadınlarımızı, çocuklarımızı ve insanlarımızı ve hayvanlarımızı. Yani bir avuç toprak için ve sonu gelmeyecek, sonu olmayan bir dünya için yine katliam, yine kıyım. Allah yardımcımız olsun. Canlarım, güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.